Merhaba arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Paralel doğruların oluşturduğu açıların ölçülerinin kurallarından bahsetmiştik. Zaten başka da bir açı kuralımız yok, merak etmeyin. Konu bitti bile. Direkt ondan sonra üçgenler kalıyor. Paralel iki doğrunun yaptığı açıların ölçüleri için 3 kuraldan bahsetmiştik. M, U, Z. Başka da bir şey aramayın. Soruda hangisi var diye arayın. Bakın soruya baktığınızda tek başına M'yi göremeyebilirsiniz. Bir sürü doğru verir size, kafanız karışır. İşin içinden çıkamazsınız. Ama siz M nerede, U nerede, Z nerede diye arayacaksınız. Ve uygulama sorularında da aynen bu kuralların nasıl uygulandığını şimdi size göstereceğim. Sorularımız ders kitabımızdan ve büyük çoğunluğu zaten sayfa 222'de alıştırmalarınız var. Alıştırma sorularınız ve örnek soruların altındaki sıra sizde sorularınızı çözdüm sizin için. Yani ödev verildiğinde de çözerken işinize yarayacaktır. Bakalım birinci soruya. KN doğrusu birbirine paralel. Yani şuradaki KN AB ve CD doğrularını kesmektedir. Bunlar birbirine paralelse ya M ya U ya da Z'yi ekstra olarak da şurada ekten bahsederken hatırlarsanız size makası göstermiştim. Açı büyüdükçe tersindeki açı da büyüyor diye ek olarak da onu kullanabiliriz. Verilen açılar 3x artı 40 ve x artı 80. O zaman ben buradan mesela ben Z'yi görüyorum buradan. Görüyor musunuz? Buradaki ve buradaki açılar bilinseydi bunlar birbirine eşit olurdu. Bunlar bilinmiyor ama şu ve şu biliniyor. O zaman burası x artı 80 ise burası da x artı 80'dir derim. Ve burayı x artı 80 yazdıktan sonra artık başka hiçbir şeyle işim yok. 3x artı 40 ve x artı 80 burada bir doğrunun üzerindeki açılar. Doğrunun üzerindeki açıların ölçüleri toplamı neydi? Doğru üzerinde. Evet, bunlar hem komşu hem de bütünler açılar idi. 180 derece olmak zorunda. O halde soru bitti. 3x artı 40 ile x artı 80'i toplayalım. 180'e eşitleyelim. 4x artı 120 180 olsun. 4x 60'tan x de 15 derece bulunsun. Sonradan dereceleri ekleriz, sıkıntı yok. Şimdi geldik. AB ile CD birbirine paralel verilmiş. Bu semboller önemli. İki çizgi yan paralel demek. CK bu kapalı doğrusu, yani doğru parçası demek. CK'dan ve AD'den bahsediyor. AD şurası. Şu ters T dik demek. Bakın burada 90 derecenin sembolü var. Dik açının ölçüsü neydi? 90 dereceydi. Ve 4x ve 5x olarak da bu açıları vermiş. X'i soruyor. Ne yapalım? Burada M de var, Z de var. Ben şuradan hani bakın göstermiştim ya şu kuraldan. Bunun bakın ters hali. Şöyle geçeceğim üzerinden kırmızıyla. M'yi görmenizi istiyorum.
Evet. Bunu gördükten sonra burası 4x, burası 5x. Neydi bu ikisinin toplamı? 4x ile 5x'in toplamı zaten aradakini veriyordu 90 derece diye. 9x 90 derece ise x 10 derece çıkıyor. İlla böyle çözmek zorunda değilsiniz. M'yi görmem, ben buradan Z'yi görürüm. Buraya 4x derim. Burada üçgene taşırım ve 180'e de eşitleyebilirim. Biraz daha uzar. Bu şekilde yapılabiliyor. Geldim. Şekilde KBCL. K nerede? KBCL doğrusal noktalar bir doğru üzerinde. AD ile CE paralel. Paralele baktık. Paralel varsa şurada bir dursun. Demek ki M, U, Z var. Ama bunun için şimdi şöyle bir uzatalım. M'ye benzeyecek. Bakın geliyor M. Şuradan geldi. Gördük mü M'yi? Evet. Böyle bir M var. Burası 2x artı 50 ise burası da 2x artı 50. Burası x artı 40 ise burası da x artı 40. Derecelerini yazayım. O zaman 2x artı 50 ile x artı 40'ın toplamı şuradaki 30'cuk mu? Hayır. Bakın şu arada kalanlar terstekinin ölçüsünü veriyordu. Kural. Hani şu hatta şöyle de çizmiştik. Ek bir çizim yaparsak hani şurada bir z olacak. Burada da bir z olacak. Hani burası x artı 40 ise burası da x artı 40. Burası 2x 50 50 ise burası da 2x artı 50 olacak. Buradan yapmanızı daha çok isterim ama şu z'den burası 2x artı 50. Buradan kapatırsam şurada da z var. Burası da x artı 40. Yani şurası toplam 2x artı 50 ile x artı 40'ın toplamı şu 30'u bize boşuna vermemiş. O zaman bir doğru üzerinde kaldığına göre 180'den çıkarttım. 150 derecedir dedim. 150'ye eşittir. 3x buradan artı 90 da buraya yazayım. Hadi. Birazdan geçirelim karşıya. 150 derece ise 3x eşittir 60 derece. X eşittir 20 derece çıkıyor ama soru bitmedi galiba. KCE'nin ölçüsü diyor. KCE CEL'nin bütünleri, yani şurası. KCE, bakın parmağımızı koyuyorduk. C arada kalıyor. K'den geldim E'ye gittim şeklinde. Şu açıyı bulacağız. X yerine 20 yazarsam 60 çıktı. 60'ın bütünleri de 180 eksi 60'tan 120 derece aradığım açıdır. Şimdi hop, geldik dördüncü soruya. D1 D2 ile paralel.
Bakın burada 100 varsa buraya da 100 derim. Tersten. Sonra şuradaki Z'den diyeceğim. Ama genelde şunu karıştırıyorsunuz. Bu 70'i gelip buraya taşıyamam. Neden? Çünkü bakın şu griye kadar gelen yer, yani şurada da bir açı var. O yüzden şunu şöyle taşıyabilirim. Buradaki Z ile. Hatta başka renkle yapayım. Evet, Z burada. Şurada bir açı var. Buradaki açı eşit 70. Sonrasında bir sürü yerden gidebilirim. D3 ile D4'ün paralelliğinden faydalanayım. Burada da U kuralımız var. Bakın şurada. Hatta daha kalın kalemlerle. Siz de geometriye başlarken ne kadar çok renkli kalem kullanırsanız, şekilleri ne kadar büyük çizerseniz görüş açınız o kadar artacaktır. Burada U kuralım neydi? Bakın U'yu şöyle yapayım. Burası 100 ise burası 80 derece olmak zorundaydı. Çünkü ölçüleri toplamı 180 dereceydi kuralım. O zaman buraya 80 kalıyor. Yani x artı 70'in 80 olması gerekiyor. X de buradan 10 derece bulunuyor. Sıradaki sorumuz. Bu sorulardan biraz korkuyorsunuz. Şu an gözüküyor mu? Evet, bu sorulardan korkmayın. Şimdi A, B, C, D, E, F paralel. Üçü de paralel. O zaman paralel doğruları uzatabilirsiniz. Bakın, paralel doğruları uzatmaktan korkmayın. Uzatın uzatabildiğiniz kadar. Elbet bir şey çıkacaktır. Burada ben U görüyorum. O zaman toplamları 180 derece olacağı için 180'den 160'ı çıkartırsam burası 20 derece çıkar. Peki bu 20'yi bulduktan sonra bu AB'den geldim. Şöyle geleyim hatta AB'den. A açısından aşağı indim. E'ye. Oradan da F'ye. Hangisi var? Hangi harf var? Evet, Z. Burası 40 ise o zaman tamamı 40 olmalı. 40 olmalı. Buraya da 40 olması gerektiği için 20 kalıyor. Bize AEC'yi soruyor. AEC zaten 20 bulunuyor otomatik olarak. Evet. Bir soru daha. Bakalım şimdi. BC ile DE paralel. Ne yapıyoruz? Uzatalım. Uzatın. 130'u biliyorsam bütünler açılar toplam 180 derece edeceği için burası 50 çıktı. Bu 75 ise neydi? Makastan ters açılar olacağı için burası da 75 dereceydi. Ve hangi bilgiyi vermiştik? Üçgenin iç açıları toplamı. Burada bir B, burada da bir köşe, burada da A açısı var. O zaman 75 ile 50'yi topladım. 125. 180'den 125'i çıkarttım. 55 derece buldum şuradaki açıyı. Burası 55 derece ise Biz neyi arıyoruz? ADE'yi. ADE'yi. Şurası. O zaman paralelse şöyle diyebiliriz direkt. Yönleri aynıdır. Ama hiç bundan bahsetmedik. O yüzden burası 75 ise yine ters açıdan 75 ve Z kuralından da yine 55 diyebiliriz. O zaman aynı yönde olan açıların paralel ise ölçüleri eşit olur. Bu zaten şuradan da belli. 8. sınıfta gördüğümüz eğim vardı hatırlarsanız. Aynı doğrultuda ve aynı yöndeyse açılar birbirine eşittir. 55'e 55 de diyebiliriz arkadaşlar. 7. soru. Tümler iki açıdan biri diğerinin iki katından 15 eksik. Şimdi birinci açıya x diyelim. Diğer açıya da 2x eksi 15 diyelim. Tümlerde kural neydi? Tümler 2 heceydi. 2 hece olunca da toplamları 90'dı. O zaman toplarsak 3x eksi 15 derece 90'a eşit. 3x eşittir 15'i karşıya attım 105. X eşittir 35 derece oluyor. Yani bir açının ölçüsü 35 derece. Diğer açıda ister buradan yazalım. 35'te 2 çarptım 70, 15 çıkarttım. 55 derece çıkıyor. İki açının ölçüsü de bulunmuş oluyor. Ölçüleri X, Y, Z olan 3 açı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. X ve Y bütünler. Yani X artı Y 180 derece. Y ve Z tümler. Y artı Z 90 derece. X ile Z de 150 derece. O zaman biz bunlarla ne yapabiliriz? 3 bilinmeyenim ve 3 denklemim var. Bu denklemleri taraf tarafa topladığımızda 2x, 2y ve 2z'den iki parantezinde bunların toplamı 270 ile 150'yi toplarsam 420 derece olacak. X, Y ve Z'nin toplamı 2'ye bölünecek. 210 derece çıkacak. Her zaman bu böyledir. 3 tane bilinmeyenim varsa bilinmeyenleri tek tek bulmak için en az 3 denkleme ihtiyacım vardır. 2 bilinmeyenim varsa bilinmeyenleri tek tek bulmak için en az 2 denkleme ihtiyacım vardır. Yani bilinmeyen sayısı kadar denklem varsa bilinmeyenler tek tek bulunabilir. Şimdi buradan X ile Y'nin toplamı zaten 180 verilmiş. 180 ile Z'nin toplamı 210 çıkacağına göre Z'yi direkt buradan 30 derece buldum. Yazalım yerine Z'yi burada 30 bulursam Y artı 30 90 ise Y 60 çıkar. Burada yerine yazarsam da X artı 30 150'den X 120 derece çıkar ve hepsini bulmuş olurum. X 120, Y 60, Z 30 derece çıkmış oldu arkadaşlar. Evet, son iki sorumuz. D1 ile D2 paralel, D3 ile D4 paralel ve X ile Y'nin toplamı kaç derece diye soruyor. Burada D2'nin paralelliği Nasıl? T2'nin paralelliği. Şöyle yapalım. D1 ile üst üste geldiğinde şöyle uzattığımda ne yapıyorduk? M, U, Z'den hangisi var? U var arkadaşlar. O zaman burası, şurayı görmeyin yani uzattığımızda. Karşılıklı açıların toplamı 180 derece olacak. Buraya 60 derece kaldı. 180'den 60, 120'yi çıkartıyorum. Sonra burayı bulduktan sonra toplam doğru üzerindeki açılardan 60 ile 40'ı topladım 100. X'e kaç kaldı? 180'den 100'ü çıkartıyorum. 80 derece kaldı. X 80 bulunuyor. Y için ne yapalım? Y için de şöyle gidelim. Buradaki D3 ile D4'ün paralelliği herhalde kullanılacak. Burada da U var. O zaman şunun tamamı toplamları 180 olacağı için 140 çıkıyor. Y için de tam açı. Tam açı 360 derece olan açıydı. 140 ile 120'yi topladım. 260. 360'tan da 260 çıkartırsam 100 buluyorum Y'yi. Yani X 80, Y 100, toplamları 180 derece oluyor. Nasıl açılarmış ayrıca bunlar? Evet, bütünler açılarmış. Aferin. Bazılarınızın söylediğini ümit ediyorum diyeyim en azından. Ve son soru. KL ile CN paralel. Şöyle ve şöyle. Paralellik varsa. Şimdi şuradan başlayayım ben. Z'den. Burası 4x ise geriye kalan iki gri arası da 4x olacak. Buraya 3x verildiğine göre BX. Başka. Buradan kapattığımda U'yu görüyor musunuz? Şöyle bir U var. Şöyle kapattığımda paralel olduğu için. Şöyle yaparsam o zaman bunların toplamı, yani 8x ile x'in toplamı 180 derece çıkacak. 9x 180 ise x buradan 20 derece çıkacak. X 20 derece ise artık çözülür gider bu soru. 20 çıktı burası. Burası da 60 çıktı. O zaman 80 etti. Buraya da 100 kaldı ki toplamları 180 etsin. A eksi B'yi soruyor. A'sı 100, B'si 20 ve cevap 80 bulunuyor arkadaşlar. Sizin de soruları böyle su gibi çözmenizi ümit ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.